Arkadaşlar bugün bileklik yapmayı öğreneceğiz. Lastik bileklik. Bilekliklerimiz bu tür bileklikler kullanırsanız daha iyi olacaktır. İlk olarak bu bilekliği alıp iki parmağımıza geçiriyoruz. Ama bunu böyle döndürerek yapıyoruz. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Parmağımızdan bir tane daha düz şekilde geçiriyoruz. Ben susuyorum. Siz izleyin. Şöyle dik olarak gösterirsem daha iyi olacaktır. Şuradan da alıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Ben yer alsın diye birazcık aşağı indiriyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve böyle devam ettiriyoruz. Bu ilk videom. Tekrardan söylüyorum. Çok heyecanlıyım. Kusurlarım olursa kusura bakmayın. Biraz uzun sürecek. Sarıyı alıyorum ve tekrar aynı şekilde yapıyorum. Hiçbir değişiklik yok. Bu yüzden sıkıntı çekmeyeceksiniz ve çok kolay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu uzayıp gidiyor. Esnediği için de bileğimize takmak daha kolay oluyor. Ben hepsini tamamlardım ama çok zaman kaybı oluyor. Size daha yeni videolar getirmek için bir isteğiniz varsa yorum yapabilirsiniz ve ben bunu video olarak size gösterebilirim. Sorun olmaz yani. Bunu da son yapayım son olarak. Şöyle gösterebileyim.
Ne yapıyorsun kız?
Buraya da bir ne diyeyim, bilekliğinize birleştirmek için çengel getiriyoruz. Ve bilekliği şöyle kapatıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Böyle. Bu şöyle esnetebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle geri isterseniz bozabiliyorsunuz. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.